Vazgeç. Vakit varken terk et. Çek git uzaklara. Ardına bile bakmadan. Dibe vuran dalgalara inat. Şükret. Al karşına kaderi. Kapat gözlerini. Seyret. Durdur zamanı. Ardına döndüğün ilk anda. Beklet saatleri, dursun, dursun bu hayat. Vursun, vursa da seni felek her yandan. Boş ver. Gitmeler düşsün aklına. Sabret. Çek git buralardan. Mis kokan şehirlere. Bekletme git. Sadece git. Çekil git yollardan. Bırak ayır yolunu. Dön en keskin virajlardan. Nasıl olsa mutluluk sana dağlar kadar ırak. Sus. Sus ki anlatacaklarına şahit olsun yıllar. Bitecek hepsi ansızın bir gün. Çekip gittiğin gün.